Sessiz ol. Ben şimdi kınayı yakacağım.
Kınayı yakacaksın.
Ama istersen sen de sessiz çekebilirsin, tamam mı?
Tamam.
İnşallah uyandırmayız.
Hadi inşallah. Oturma odasına gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Aslında bizden uzun zamandır bir alışveriş videosu bekliyorsunuz. Fakat Ramazan dolayısıyla biliyorsunuz yasaklı günler bizi buldu maalesef. 20 yaş altına yasaklı çıkınca da tabii ki benim kızla beraber alışverişe çıkmam imkansız hale, zor değil imkansız hale geldi.
Zor oldu. Evet.
Emre işten dönünce sıkıştırmış bir vaziyette, zaten iftara az bir vakit kaldığı için hızlı bir şekilde eksikleri alıp ondan sonra hep eve geldi.
Evet.
Hatta dün akşam da dedim ki gel dedim bir alışveriş videosu çekelim. Hem eksiklerimiz var, eksiklerimizi alalım. O da gelirken ben liste yapmıştım hatta, işte ne bileyim maruldur, işte maydanozdur, dereotudur, bayağı bir liste yaptım.
A'dan Z'ye ne varsa aklınıza ne geliyorsa yazmış yani.
Evet, 4 gün çıkamayacağız diye hani yeşilliklerimiz de olsun diye yazdım.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Marketteyim. Serap kocaman bir liste oluşturmuştu bana. Emre dedi git onları, onları, bunları, şunları derken al, al, al ve gel dedi bana. Geldim markete, topladım, topladım, topladım. Bu arada hiç video çekecek havamda değildim. Neyse dedim dur bir video yapayım bari dedim. Ondan sonra bana dedi ki bırak. Neden dedim. Babamlar gelirken getirmiş dedi. Ondan sonra pakmayı arıyoruz. Pakmayı bulacağız. Tek eksiğimiz evde pakmaya. Siz özlediniz değil mi market videolarımı? Şimdi market olduğuna yoğun. Burada fazla çekim yapamayacağım. Tıklım tıklım. 5 dakikada bir insanlar geçiyor. 2 dakikada bir insanlar geçiyor. O yüzden bu videonun devamına Serap'la beraber evde devam edeceğiz. Hadi eve geçelim. Pakmayı alalım. Böyle dörtlü pakmaya aldım. Fiyatına gel. 50 lira.
Ama şükür ki babamlar geldi köyden. Köyden gelirken de tabii ki getirmişler soğandır, sarımsaktır. Onları da size göstereceğiz bu arada. Dün tek olan eksiğimiz pakmayaydı. <laughs>
Buna da 7 lira gittim.
Hatta ben de toz...
Bana da 7 lira gittim, para verdim.
Evet. Aa, bir de bir şey söyleyeceğim.
Şu 7 lira ya şu.
Ya fiyatlar inanılmaz derecede artmış vaziyette.
Şu ne ya?
200 lirayla giriyorsunuz ya mesela markete. Elinizde kalan, elinizde böyle bir şey kalmıyor açıkçası. Hatta 2 gün önce eşim erik almıştı. Dur göstereceğim bir dakika. Erik, çilek, muz aldı. Hafsa seviyor diye.
<laughs> Fiyatı kaç kilogram? 1.200 gram gelmiş. Fiyatı 18 lira. 17.97. Görüyor musunuz? Tam da ön kamera olunca şimdi ters çıkarabilir. 17.97. Çilek 20 lira. Muz 26 lira. Muzda da kaç tane vardı bakayım? 3. 3.
8 tane. 2, 4, 6, 7 tane.
Hayır. Hayır bir dakika sayacağım. Yani 7 muz 26 lira. Fiyatlar yani yaz geliyor.
Ama nasıl muz?
Fiyatlar tabii ki bu süreçten dolayıdır diye düşünüyoruz artık.
Muzlarımız böyle büyük tabii ki yani.
Yani anlayacağınız arkadaşlar Ramazan'da bayağı bir mutfağa ayırmak zorunda kaldık yani.
Ramazan'da harcamış olduğumuz tutar bence 1 milyardan da fazladır yani.
1 milyara geçmiş olabilir mutfak masrafına. Çünkü şöyle alıyoruz, avucumuzda bir şey olmuyor. Mesela bir de o aynen.
Oruç olunca insan dışarıdayken her şey canı istiyor. Yani ufacık bir şey bile kokuyor. Almak istiyorsun yani direkt. Ondan dolayı harcıyorsun.
Evet.
Boğazını harcıyorsun. Ya mesela 4 gün önce kola almışım. Bir saniye. Bir dakika. Bir saniye. Bitirmişim onu neyse. 4 gün önce almış olduğum kolayı daha yeni bitirdim. He efendim!
Ben kol almasını istemiyorum da arkadaşlar. Neyse size köyden gelen şeyleri göstereyim ben de.
Hadi o zaman.
Marketler açık olmayacakmış. Ben dedim ki bayram sabahı dedim domatessiz olmaz. Emre dedim kalk bir domates al gel. Ondan sonra çok da güzel kokuyorlar ama tabii ki gerçek yerli domates mi? Değil. Gerçek yerli tohum mu?
13 lira.
Değil. Ne?
Orası 13 lira.
Bu 13 lira mı? Moralmanım 000. Neyse bunu böyle koyalım. Arkadaşlar köyden Siyam abi var bizim komşumuz. Bahçesinden erik topladı. Tabii biz bunu bayağısını gömdük. Arkadaşlar Hafsa'ya Ayfer yengem çilek falan göndermiş ama tabii ki dışarıdan alma çileklere benzemez. Minik minik böğürtlen gibi çok tatlıydı. Çok güzeldi.
Bahçe çileği zaten bilen bilir.
Aynen bahçe çileği. Ondan sonra tabii bunlar bak göster arkadaşlarımıza, bunlar da köy yumurtası. Bunlar da Siyam abinin köy şey. Bunlar da Siyam abinin tavuklarının yumurtası.
Bravo hayatım, söyleyebildin sonunda.
<laughs> Çok güzel, çok güzel tadı köy. Bu ama şey değil ha, bu var ya gezen tavuk falan değil. Bu bildiğin halis mulis köy tavuğu yani.
A tavuklarından yani. Gezmiyor. Olduğu yere pat pat.
Hayır öyle değil. Şimdi <laughs> yumurta tavukları var, gezen tavuk diyor işte. Hani serbest dolaşan tavukların yumurtası. Aynı aslında diğer fabrikasyon yumurtalar gibi aslında onlar. Ama bu köy yumurtaları fark edersen bak gel bir şey göstereceğim sana. Aynı renk tonunda değillerdir köy yumurtaları.
Aynen. Hala bokları vesaire var üzerinde.
Hayır, onlarla alakalı değil.
Şunlar bok değil mi?
Mesela kırcıllı vardır, işte ne bileyim kahverengi vardır, beyaza yakın vardır. Hatta sana bir şey anlatmak istiyorum. Bizim genelde köyümüzdeyken, köydeyken yumurta renklerimiz böyle olurdu. Komşumuz Nigar teyze var. Nigar teyze Ne oldu?
Ya sen devam etsene.
Hey.
Cidden var ya orada.
He. Komşumuz Nigar teyzenin tavukları da beyaz yumurtlardı. Ay o kadar merak ederdim ki beyaz yumurtanın içinden nasıl yumurta çıkar diye. Halbuki öğrendik ki sonra gittim istedim, dedim ki Nigar teyze dedim yumurtaları değişebilir miyiz? Daha çocuğum. Ondan sonra baktım ki yumurtalar aynıymış <laughs> içi. Çocukluk işte. Alışveriş yapmadık çünkü köyden geldiler. Çok sevindik bu arada köyden gelince. Dereotu aldıracaktım. Dereotu getirmiş annem, işte maydanoz, ıspanak. Göster aşkım şöyle mis gibi bak, bunlar köy kokusu. Görüyorsun değil mi rengine? Vallahi şunun güzelliğine bak şöyle. Gördün değil mi? Aynen, çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar da köy sarımsağı. Ben sarımsağı yeşil yemeği çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Babam da bunu bildiği için hemen koparmış. Benim için yıkamış sağ olsun. Emre'ye yediremiyorum bir türlü.
Koparma gülleri dalında kalsın.
Sonra yeşil soğan. Bak hemen bahçeden koparıldığı gibi. Bunlar da taze ıspanaklar. Bunlar ıspanaklar bahar ıspanağı. Çıtır çıtır çok güzeller. Birazdan da yemeğini yapacağım onlardan. Vallahi çok güzel oldu. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bizi takip edenler bilirler. Yaz geldi mi bizim köyden dolabımız doluyor çok şükür olsun. İnşallah yaklaşık bir iki hafta sonra da arkadaşlar karpuzları kazmaya gideceğiz. Biber ekmeye gideceğiz köye. Onları da bir güzel ekeceğiz ki yazın güzel güzel bol bol yiyelim. Zaten yazlar da bayağı bir uzuyor hayatım, farkındaysan değil mi? Böyle bir Eylül, Ekim gidiyor. Eskiden Eylül dedin mi? Hatta Ağustos'un 15'inden sonra arkadaşlar şey yapardı. Havalar bozardı. Artık tabii mevsimler karıştı.
Evet.
Gerçekten. Mevsimler de karışınca haliyle ne oldu? Yazlar uzadı. <laughs> Evet.
Devam yarabbim.
Evet. İşte böyle arkadaşlar ya.
Dün akşam sütlaç
Ama şunu söylemek istiyorum. Fiyat mark. Bu arada faturalarımız geldi dün. Bundan önceki faturamız, elektrik faturamız 140 lira geldi arkadaşlar. Normalde 78 işte 80 civarı, o civarda gelirdi. 70 ila 85 arası 140 lira geldi. Tabii biz inanamadık. Hani ne yapmış olabiliriz diye düşündük falan. Sonra baktım ki bütün mahalleli camlarda şey konuşuyor. İşte faturaların iki katı geldiğini söylüyor. Normalde bu süreçte zannedersem geçen yıla oranla yapılacaktı. Ama zaten faturalarımız da okunuyor bize. Kocaeli'de faturalarımız okunuyor. Ama fatura tutarımız çok geldi arkadaşlar. Gerçekten 2 ay boyunca biraz haddinden fazla geldi. Su çok gelmedi. 42 lira geldi. Suyumuz 42 lira geldi. Bunun sebebi ise belediye başkanı açıklamıştı.
görmedi.
Ha, tamam, önemli değil.
Kamera yavaş çek biraz.
Önemli değil. Ben söylüyorum zaten. Bunun sebebi ise belediye başkanı tek kademeli olarak. Çünkü iki kademeliye geçmişlerdi ya. Demek ki iki kademeli tüketici için zarar bence. Tek kademeliyken bak gayet uygun geliyor.
Tek kademeli ne demek? Çift kademeli ne demek?
Yani şimdi belli bir metreküp şey yapıyorlar suyu.
Heh.
O kadar harcarsan veya da onun üzerine geçersen o ikinci kademeye geçmiş oluyor. Birinci kademeden hesaplama olmuyor. Gene elektrik faturamız geldi arkadaşlar. Gerçekten bu ay 113 lira gelmiş.
113 lira. Geçen 140 lira geldi. Neye göre değişiyor bilmiyorum. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya işte tüketim gündüz geceye bakın tüketimine falan. Onlarla hiç alakası olduğunu düşünmüyorum ben şu an. Çünkü tek bizim değil, bu sorun zaten tüm Kocaeli'de yaşanmış. Kocaeli'li arkadaşlarımız da bilirler. Gerçekten bunları buraya asıyoruz ki unutmayalım. Evet.
Ki unutuyoruz hep. <laughs>
Evet. Öyle işte arkadaşlar. Aslında bu akşam hamburger yapacaktım ama birkaç malzememiz eksik olduğu için hamburger yapmayacağım. Ispanak yapacağım güzelce akşam yemeğine.
Ne malzemesi eksik? Söyle bana, baba gitsin alsın. Daha şey açıktır.
Salatalığımız eksik. Salata turşumuz hayır.
Biraz Aziz abi açıktır daha.
Aziz abi. Emin misin? Bak şey mi istiyorsun sen?
Yani.
Ha, hamburger mi istiyorsun?
Yani.
Ben de çok istiyorum ama turşumuz eksik ya.
Tamam bakarım. Bu nedir?
Bu hanım eli. Dışarıdan hanım eli topladım. Bizim bahçemizde. Diğer komşumuz ekmiş. Onları altlarından kaldırdım. Hafsa'nın biberonuna koydum. Bütün ev kokuyor. Çok güzel. Kızım da çok seviyor koklamayı.
Geçen videoda şu sanat eserini sormuşlar. Şey yapmak ister misin?
Ha, bunu babam Hafsa için çizdi. Ama boyalar az olduğu için çizemedi. Normalde babam arkadaşlar bizim köydeki evimize dünya haritasını çizmişti. Gerçekten. Dünya haritasını çizdi guaj boyalarla. Böyle geceleri uyumazdı. Her ülkeye kadar böyle çok güzel çizmişti. Ondan sonra annem kızdı. Sen dedi ne yapıyorsun duvarlara dedi. Sonra babam da boyadı gitti. Üzüldü. Babamın hep hayalleri duvarları.
<laughs>
Ya babam çizimi çok seviyor. Hatta doğum gününde, geçen doğum gününde kız kardeşim ona şey aldı. Ressamların var ya tuvalleri falan.
Evet, şuraya güzel bir duygucuk.
İşte gerçekten hani Bob çizerdi ya eskiden TRT 2'de kışın.
Ara, evet şuraya güzel bir böyle.
Resminize. Etrafa bir göz gezdirin. Hepsinin değişik olduğunu göreceksiniz. Hepsi değişiktir.
Hep ayakta da çektik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tripodumuzun üst kısmı kırılmış.
Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlar. Hafsa yüzünden saçımıza toka takardı olduk maalesef. Şimdiden ben sizin bayramınızı kutlayayım buradan ama ondan önce Serap şuralarda bir şeyler karıştırıyor. Ne karıştırıyor? Gelin birlikte bir bakalım. Şöyle. Ne yapıyorsun canım?
Ay ne yapıyorum bir tane biliyor musun?
Ne yapıyorsun? Bu ne?
Kına, ay, elli tırnaklarım da şey oldu, kına oldu ama şimdi kına karıyorum.
Oha ne güzel koktu.
Çok güzel koktu, kına karıyorum.
Ne döktün bunun içine şimdi?
Bunun içine yağ döktüm, su döktüm şimdi.
Şu bileğime ben de Hafsa bir taraf, öteki bileğime de Yağmur yazabilir misin?
Deneriz bir tanem çünkü bu küpte tüpte olmadığı için yazamayabiliriz ama ben ince çubuklarla yazmaya çalışırım. Şimdi biz küçükken bayram geldiğinde annemle babaannem bize kına yakardı.
Yarın tabii, yarın bayram diye tırnaklarımızı, evet tabii biz mutlulukla bunları şey yapardık, beklerdik, yarın uyanırdık.
Avcunuzun içine. Kınalardı sizi yani. Hafsa yarın kalktığında avcunun içindekini gördüğünde e e e yapmasın.
Ben kendime de yakacağım.
He, kendine de yakacak.
Kendime de. Evet. Ben hı hı.
Kızıma da yakacak. Ondan sonra sabah Hafsa kalktığı zaman hareketini gösteriyorum. Baba e, e, e. <laughs>
Hayır, korkmasın diye ben elime de yakacağım.
Evet, ben de bileğime yazacağım buraya.
Cici cici diyeceğim. Hı hı. Bak şöyle gösterelim arkadaşlara.
Öteki bileğime bir tanesine Yağmur, bir tanesine de Hafsa yazacağım. İnşallah güzel bir şekilde yapabiliriz.
Becerebiliriz.
Yeni uyudu. <laughs> Daha yeni uyudu. Şunu çıkartayım ya. Hafsa toka takmıyor diye biz de böyle kendimize değişik değişik yöntemler uyduruyoruz. Bak diyor baba takıyor sen de tak falan diye diye yavaş yavaş sevdirmeye çalışıyoruz.
Sessiz ol. Ben şimdi kına yakacağım.
Kınayı yakacaksın.
Ama istersen sen de sessiz çekebilirsin, tamam mı?
Tamam.
İnşallah uyandırmayız.
Hadi inşallah. Oturma odasına geldik. Ben ne dedim? <laughs> Yakamadı yine. Biliyorum çünkü ben kızımın huyunu biliyorum arkadaşlar yani. Bak beni çağırıyor. Ben kızımın huyunu biliyorum. Çünkü kalkar kalkmaz böyle yapacak baba e e yapacak. Haliyle Serap da çocuğu uyandırmış oldu böylelikle. Şimdi bir de bunu uyutmakla uğraşacak. Al bakalım.
Moralmanım sıfır oldu ya.
Aklın ucuna geldi. Hemen bir kına yakalım, kına yakalım. Lan ne gerek var kına yakmaya? Uyuyan çocuğu rahatsız etmeye. Sevgili dostlar. Bu videolukta bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kınayı yakamadık. İnşallah benim bileğime düzgün bir şekilde Serap istemiş olduğum şeyleri yazabilir. Kendinize iyi bakın. Bir bayram videosuyla karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.
Ellerime bak, bütün kına oldu.